Zümra Hocam, bir kişinin öz şefkatli olduğunu nereden anlarız?
Elbette ki bu bir sosyal ortam içindeyse diğerlerine olan yaklaşımından anlarız ama kendiyle ilgili bir şey anlatıyorsa, özellikle zorlandığı durumlarda bunu nasıl karşıladığına bakarak anlayabiliriz. Çünkü şefkat bir zorluk olduğu zaman ortaya çıkan bir tutumdur ve zorluğu anlamak, ona karşı duyarlı olmak ve elinden geleni yapmakla ilgili olduğu gibi aynı zamanda zorlandığı zamanlarda kendini daha az eleştiren, yani çünkü kendimizi zorlandığımız zaman bazı eğilimleri vardır zihnin. Kendini eleştirme, suçlama veya yalnız hissetme, dezavantajlı, işte haksızlığa uğramış veya kurban gibi hissetme. Bunu bir tek ben yaşıyorum ya da yaşadığı zorlanmalı durum her neyse diğer herkes o durumu hiç yaşamıyormuş, tam diğer ucundaymış gibi görme. Örneğin mutsuzsa herkes mutlu gibi gelmesi, işte ne bileyim ben başarısızsa herkes onun dışında başarılıymış gibi gelmesi. Ya da bunu çözmek için, problemi çözmek için aşırı derecede çaba sarf etmesi ya da hiç yok sayması. Dolayısıyla kendine karşı şefkatli bir kişi aslında kendine karşı nazik, yaşadığı şeyin toplumsal bir boyutu olduğunu, insani olduğunu fark eden ve ona belli bir mesafeden yaklaşabilen kişi diyebiliriz.